Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım derken şuraya girdim ve ne göreyim? Supercell yine yapacağını yapmış. Yani bundan ne olduğunu bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Rip Masters diyor. Yani kaç kere ölürsem mi diyor. Öyle bir şey diyor herhalde. Bir şeyler diyor ama. Neyse. Hızlıca oyunumuza geçeceğiz. Şimdi siz bakalım. İlk önce
To the Brawl Stars Galactic SmackDown in T-minus 5.
barış aldık. Ondan sonra şurada bir oynayacağım. Ondan sonra diğer şeye gideceğiz. Diğer hesaba gideceğiz. Orada da oynayacağım. Yani bayağı bu arada bayağı iyi bir etkinliğe benziyor. İnşallah öyledir. İlk başta 100 bir şey bir şey veriyor ama hiç bilmiyorum ama öldük yani.
You are Stardust.
Yani ne gelecek ben bayağı şaşırdım. Benim herhalde Brawl Stars'ta falan bir şey var. Güzel etkinlikler kaçırıyor.
Draco.
Donma. Donma. Donma oğlum, donma lan. Vurma oğlum. Cuma günü tatil bizde. Zaten öyle yani.
You are Stardust.
Başka ne olacak oğlum?
Buzz.
Ama bak ama. Az çok biliyorum ya, 12 can ya. 12 can ya. Ya 12 canla nasıl yani kaybedebiliyorum ben? Onu anlamıyorum ya. Oo. Neyse devam edelim. Kaç dakika olmuş? Bayağı olmuştur da. 2 dakika. Oy oy. Ya bir kere atma be. Bir kere atma ya. Of. Öldüm ya. Oğlum imkansız. Ölmemem imkansız ya. Kesin öleceğim. İşte bu. İşte bu. Nasıl lan? Nasıl? 42 can mı? Onu aldık. Gel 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 gel.
I'm out of this world.
Yapıyorum biraz da. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir yani 3-4 tane olunca kedi keser. Kediler kavga ediyor.
You are Stardust. Spacer.
Gerçekten bayağı güzel bir şey.
Ne yazayım orada? Ha, ha. Ne? Kanka.
Drink up.
Bak bir doldurayım. Doldurayım ondan sonra kardeş. Yapmaya çalışayım.
You're all starstruck. It's okay.
Oğlum çok iyi oldu. Buradan adam çıkmasın ya.
Welcome to the space station.
Ya çıkmasın adam ya. Ne güzel işte basacağım hiper şarjı. Geliyorum kaybediyorum ya. Neyse. Hadi lan. Efsane çık ya.
Rare.
İyi lan. Ya Supercell yani efsanevi istiyorum ya.
I shoot for the stars and
200 kredi bayağı güzel. Ama bayağı. O Supercell ya. Sen de bayağı uğraştırıyorsun ya. 4 saat önce 4 saat. Salı gününün dolusu. Ya kanka bu kadar da donmazsın, kaç kişi giriyor buraya. Neyse. Diğer hesaba hızlıca giriş yapalım. Hadi bakalım. Bu arada yarın, yani yarın değil diğer gün Perşembe yapacağım tabii ki.
I fear nothing!
<laughs> Zaten hep uğraştırma beni. Uğraştırma kankalar için.
The stage is set.
Şöyle hadi. Gece yongatsak ya. Ya ben şimdi ne alacağım ya? Bir şey de alamıyorum. Çok ağrıma gidiyor. Ağrıma gidiyor, ağrıma gidiyor, ağrıma gidiyor, ağrıma gidiyor. Şimdi bu arada diğer video yani Perşembe günü akşam oynayacağım. Şu efsane süper videosunu atacağım bu arada. Yani şöyle bir yani şey vermişti olayım neydi? Unuttum ya. Ya neydi? Unuttum ya. Ya bir atmasan şaşarım ya. Bir atma ya. Bıktık ya. Neyse. Yeni etkinlik bayağı güzel bence ya. Valla bana bir öyle geldi ama bakacağız. Değişik değişik şeyler getiriyor Supercell'de. Ben anlamadım ki. Kaze kaze. Kaze bak, kaze deyince olmuyor bak. Kaze. Kaze. Gazze gibi oluyor lan.
I fear nothing!
Gaze. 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 Gaze.
Vallahi bak oynayamıyor.
Only my heart is stronger than my brain.
Gerçekten şükür ama. Tamam yani tamam. Sen gel buraya kardeşim. Kankam ne yapıyorsun ya?
You looking at me?
Hı? Gıcık olduğum karakter Tito. Crow var. Ya Crow oynamasını seviyorum. Crow'u seviyorum ama şey oluyor ya, bir de şey yapıyor, şey yapıyor diyorum ya.
I have poems away of the samurai.
Ya senin ben Ems diye ananı ya. Ulan Tito olacaktı var ya ebeni ya. Uf. Kaze Kenji. Kenji
I fear nothing!
bakın bayağı uyuyor ha. İlk harfleri uyuyor. Son harfleri uyuyor. İlk harfleri. İlk harfleri uyuduğu için iyi değil ama. O KZ'de güzel bu arada, yalan söylemiyorum. Kenji evimi bastı. Yıldızı tutsun. Yıldızı.
I have no honor.
Kenji evimi bastı diye bir şey var mı? Valla bak çok abartıyorum. Varsa var ya çok sinirli giderim ya. Kenji evimi bastı. Beni kesti. Yok. Kenji evimi bastı. Vardır oğlum. Vallahi bak kesin vardır. Bu arada video bitti.
Impressive.
Video olmuş. Bitti arkadaşlar. Yeni etkinlik falan gelmiş. Videoyu aldım. Gerçekten yok. Ben istiyorum yani.
Rare.
Ona bir lafım yok. Böyle hadi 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 hadi.
Super rare.
Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Yeni etkinlik falan gelmiş. Yani dediğim gibi bakacağız. Neyse bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.